Programlarımızda Matrix dokuz sıfır ve Matrix Gold diye şöyle baktık. Bunu
Şu sergiyi yapalım ondan sonra. Moralimiz bozulmasın.
Sergiden sonra mı?
Moralimiz bozulmasın.
Ya adam.
hem daha özgün takılalım. Şimdi burada Şimdi burada kullandığımız yüzükler var. Gördüğümüz gibi burada burada kullandığımız füzyon tellerimizin sıklıkları ve aynı zamanda birbirine olan yakınlıkları çok anlatırken.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzun kuyumculuk ve takı tasarım programında başlatmış olduğumuz projemizde nihai sonuçlara elde etmeye başladık. Ve elde etmiş olduğumuz bu ürünlerde projemizin ana konusu olan Kahramanmaraş'ın doğal ve kültürel zenginliklerinin küpe, kolye, broş, bilezik gibi bir takım takılar olarak hayata geçirilmesini planlamıştık. Ve bu planlarımız şimdi Kahramanmaraş'ın bütün kültürel kadim tarihiyle birlikte Kahramanmaraş mozaikleriyle birleşip kültürel bir bağ kurmuş olduk ve Bu üretmiş olduğumuz ürünler gerçekten de eşsiz, hakikaten ta çiziminden dijital sanal aktarıma geçtiği o zamandan günümüze geldiği takdirde değerlendirdiğimizde elde etmiş olduğumuz bu kültürel zenginlikleri bizim arzumuz şu ki bütün dünyaya tanıtmak ve hatta uluslararası bu alanda fuarlar var ve bu fuarlara katılmak suretiyle bu ürünleri, eşsiz güzellikleri takı tasarım olarak küpe, kolye, broş ve bilezik olarak sunmayı arzu ediyoruz ve bu anlamda da iddialıyız. İlk almış olduğumuz dönütlerimiz de bu anlamda çok kıymetli buluyoruz. Kahramanmaraş'ın tarihsel en kültürel zenginliklerden birisi biliyorsunuz ki Kahramanmaraş mozaikleri. Kahramanmaraş'ın doğal ve kültürel zenginlikleriyle başlatmış olduğumuz projede öğrencilerimiz de elbette bu projenin akışında ve devamında mutlaka görev alıyorlar ve bu görev alırken de kendileri reel bir sahada nasıl bir kuyum ve takı zaviyesinde insanların kullanabileceklerini kendileri de görmüş oluyorlar. Biz onlara hatta proje kapsamında görevler de veriyoruz. Ta çiziminden sanal, dijital ortama aktarılmasına, aktarıldığı ortamdan dökümüne, dökümden e, parlatmasına kadar, tekrar kaynak işlemlerine kadar öğrencilerimiz burada aynı zamanda çok ciddi anlamda tecrübe kazanmış oluyor.
Ki sonra üstteki parçayı ısıtacaksınız. Bakın eğer önceki üstteki parçayı ısıtırsak kaynak.